Duyduk duymadık demeyin. Duyduk duymadık demeyin. Sonradan üzülmeyin. Canlı Mutfak başlıyor. Herkes ekran başına.
<laughs> Sonradan üzülmeyin. <laughs> Çok yaratıcı bir açılış. Sevdim. Güzel. Evet sevgili çocuklar. Canlı Mutfağa hoş geldiniz. Geçtiğimiz bölüm sizlerle beraber nefis bir mücver hazırlamıştık. Gerçi Çılbır'ın kuklayla didişmesinden tadıma tanıklık edememiştik ama sizi temin ederim harika bir lezzetti. Umarım evlerinizde denemişsinizdir ve en az bizim kadar beğenmişsinizdir.
Veya benim gibi tadamadıysanız bile en azından gemi yapıp kuklaları gönderebilirsiniz. <laughs>
Çılbır.
Çılbır'ın bugün şakacılığı üstünde ama biz esas konumuza dönelim. Evet çocuklar, bugünkü sağlıklı besinimiz ne merak ediyorsunuz değil mi? Ama önce tahminler.
Bugün günümde değilim. Sanırım aklıma hiçbir şey gelmiyor.
İnanmayacaksın Bici ama benim de aklıma hiçbir şey gelmiyor. Sanki bugün enerjim biraz düşük gibi.
Seni anlıyorum.
Hmm, madem herkesin enerjisi düşük, o zaman sizi mutlu edecek bir şey yapalım.
Nasıl?
Görürsünüz.
Gerçekten mi?
Gastrobot, yaklaş bana.
Ama bu nasıl olur?
Olur, olur ama...
Patron sensin.
E, tamam o zaman, biz hazırız.
Neye? Neye hazırsınız?
Neler oluyor çok merak ediyorum.
Biraz sabredin.
Patat, sen mi açıklarsın ben mi?
Sen lütfen.
Patat bana bu hafta algoritmayı çalıştırmadan...
Algoritmayı çalıştırmadan mı?
Bir dur Çılbır.
Evet, algoritmayı çalıştırmadan kendisinin seçtiği bir meyvenin çekirdeğinden çocukların da çok sevdiği ve aynı zamanda enerjimizi yükseltecek bir şey yapmayı teklif etti.
Bir şey mi? Peki ama o şey ne?
Çılbır sussan da dinlesek diyorum. Bu arada Patat, besini senin seçmen format dışı değil mi?
Evet, format dışı ama arada küçük mutluluklar için mola iyi gelir.
Ve biz buna çikolata molası dedik.
Çikolata molası mı?
Evet, yerinde.
Benimkiler de yerinde.
İkimiz de aynı şeyi duyduğumuza göre ve kulaklarımız da yerinde olduğuna göre yanlış duymuş olamayız değil mi?
Hayır, yanlış duymadınız.
Ha ha! Kesinlikle doğru duydunuz. Ve işte huzurlarınızda gastrobotun anlatımıyla çikolatanın ana maddesi kakao.
Lezzetli çikolataların mimarı kakao ağacı sadece Afrika gibi tropikal bölgelerde yetişiyor. Olgunlaşan kakao meyveleri elle toplanır. Meyvelerden hemen çıkarılan kakao çekirdekleri çikolata, kahve ve krema yapımında kullanılmak üzere kurutulur.
Vay canına! Yediğimiz çikolatalar da aslında bir meyve miymiş? Bu durumda çikolata gerçekten sağlıklı bir besin.
<laughs> Birincisi çikolata meyve değildir. Meyve olan çikolata yapımında kullanılan kakao çekirdekleri. Ama çikolata eğer belli şartlarda üretimi yapılırsa sağlıklıdır.
Şartlar mı? Nasıl şartlar?
Evet, şartlar. Bu meyvenin çekirdekleri kalbe iyi gelir. Ayrıca bol bol enerji verir. Ancak bu faydaları elde edebilmek için kakaonun çekirdeklerinin işlenmemiş olması gerekiyor. Bu nedenle çikolata yapımında bunlara dikkat etmeliyiz.
Evet sevgili çocuklar, gastrobottan gerekli bilgileri aldığımıza göre sıra geldi içerisinde bolca kakao olan sağlıklı çikolata yapımına. Peki hazır mısınız? Sizi duyamıyorum. Hazır mısınız? Başlayalım o zaman. Bizi sen dolaptan kalıpları çıkar lütfen. Çılbır, sen de geniş bir tencereyle kilerden kakaosu yoğun kuvertür getir lütfen.
Geldi Belin. Ha, tencere tamam. Kuvertür kakaosu yoğun. Bakayım bu mu? Hmm, bu mu? Bu mu? Hah, işte bu. Geldim.
Kalıbımız da işte burada.
Evet, kalıbımız, tencere ve kakaosu yoğun kuvertür. Her şey tas tamam. Tamam, başlayalım o halde.
Başlayalım.
Başlayalım. <laughs>
Evet, erittiğimiz çikolatamızı kalıbımıza döktük. yirmi iki yirmi üç derece oda sıcaklığında yeterince beklettiğimize göre artık çikolatamız hazır. Peki siz hazır mısınız? İşte şimdi hmm, mis kokulu lezzet anı. Bici, güzelimiz lütfen.
Güzelimiz.
Lütfen, lütfen şimdi değil. Hay, hayır, çekim istemiyoruz. Hayır, lütfen. Lütfen.
Birazdan sunum var. Lütfen fotolarınızı oraya saklayın.
Lütfen, lütfen şimdi değil. Hay, hayır. Çekim istemiyoruz. Hayır, lütfen.
İşte huzurlarınızda sunum zamanı.
Bu benim zamanım, bu benim alanım. Hayallerime eşlik etmeye hoş geldiniz. Ve şimdi beklenen an, sunum zamanı. Ta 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 tam. Özel tasarım, yoğun kakaolu işlem görmemiş esmer şekerle yapılmış iki bin yirmi bir model lezzet birincimiz, kraliçemiz geliyor. Tüm ihtişamıyla, lezzet dolu kokusuyla hak ettiği tacı almak üzere. İşte sevgili izleyiciler, o tarihi an çikolatamız tacını taktı. Çekim başlasın.
Durun. Durun bir saniye. Kraliçe pelerinini istiyor.
Pelerin mi? Pelerin yok ki.
Yetkililer bir telaş içinde lezzet kraliçesinin pelerinini arıyorlar. O da ne? Bir skandal mı? Pelerin yok mu?
Yo yo, hayır işte orada pelerin geliyor. Ve sunum şimdi başlıyor. Yoksa şov mu demeliydim?
Bu harika lezzet kraliçesini kim tadar?
Kraliçemizin izni olursa ben tadarım.
Kraliçenin izniyle tadım senin. Hmm, yoksa siz hala kraliçeyle tanışmadınız mı? <laughs>
Evet Canlı Mutfağın değerli izleyicileri, bir bölümün daha sonuna geldik. Eğer sağlıklı lezzet seviyorsan,
Temiz lezzet seviyorsan,
Eğlenceli lezzet seviyorsan,
yeni bölümlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
hoşçakalın.
Ta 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 ra ra ra.
Bici.
Ta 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 ra ra sö sö söyle.
Bici.
Dedi dinliyorum, sö sö söylesene.
Patat'ta bugün sanki bir değişiklik var gibi.
Sanmam, bence her zamanki gibiydi.
Ama o zaman neden erkenden geldi? Gastro'yla fiskos fiskos konuştu. Sonra aynaya baktı, kendi kendine konuştu. Hatta şarkı söylüyordu.
Şarkı mı söylüyordu?
Evet, şarkı söylüyordu.
Kendi kendine mi?
Evet, kendi kendine.
Ne diyorsun? Kesin bir şey var.
Dur bir dakika, duyuyor musun?
Neyi duyuyor muyum?
Patat'ı.
La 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 la. La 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 la.
Duyuyorum. Ne güzel bir ses.
Üç, iki, bir, kayıt.
Kayıt mı?
Selam Canlı Mutfağın değerli izleyenleri.
Hey!
Ah, e, ah, çok özür dilerim gastrobot. Biraz rol çalmış gibi oldum galiba.
Evet oldun. Bu doğru. Çalmış gibi oldun.
Heyecanıma ver lütfen gastrobot, çok özür dilerim.
Heyecanına veriyorum. Çünkü affedici programım yeni güncellendi. Ve laf aramızda çok iyi çalışıyor.
Ha, buna çok sevindim. Evet çocuklar, bugün çok heyecanlıyım. Çünkü bam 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 bambaşka, farklı, yep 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 yepyeni gelişmelerle karşınızdayım. Ve siz çocuklar farklı bir canlı mutfağa hazır mısınız? O zaman eğlence başlasın. Huzurlarınızda Bici ve Çılbır.
Huzurlarınızda mı?
Evet, yanlış duymadınız. İşte hazırlıksız bir şekilde her şeyden bir haber huzurlarınızdayız. Patat kendinden beklenmeyen şekilde hazırlanmamıza dahi fırsat vermeden, bilgilendirmeden çat kapı bir açılış yaptı.
<laughs> Makyajım tam olsaydı bari.
Evet sevgili takipçilerim, acaba Patat'a ne oldu? Nasıl oldu da bize bile söylemeden yayına girdi? Ve acaba yeni gelişmeler ne?
Hı, e, tamam Çılbır, bu kadar yeter. Canlı mutfak yayınına dön lütfen. Anonsa geçiyorum.
Hı hı, elbette.
Peki o zaman gelelim değişikliklere. Beni sabırsızlandıran, sizi meraklandıran değişiklikler. Duydunuz mu? Değişiklikler diyorum. Ve söz sende gastrobot.
Teşekkürler Patat. Değerli aşçı adayları ve siz sevgili izleyenler. Bugün Patat'la birlikte aldığımız değişiklik kararıyla yemek yapmayacağız.
Bir dakika ya. Ne oluyor?
İşsiz mi kalacağız? Biri hemen bir açıklama yapsın.
Nasıl ya? Canlı mutfak bitiyor mu? Bir şeyler söylüyordu. Patat'ı duymadınız mı? Duydum bir. Ne yapacağız ya?
Yemek yapmayacağız mı? Bu da ne demek oluyor?
Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Bugün yemek yapmayacağız.
Ben anlamıştım. Patat'ta bir şeyler var demiştim.
Sus da bir dinleyelim, Patat konuşuyor.
Sadece bugüne özel yemek yapımı olmayacak. Nedeni ise bugün aşçı adaylarımızla bir oyun oynamak istiyoruz.
Oyun mu? Ama ama sadece bugünlük mü?
Çılbır, duymuyor musun?
Evet duyuyorum. Oyun sadece bugünlükmüş.
Oyunu unut Çılbır, oyunu unut. Buradaki anahtar kelime yemek. Anlaman gerekense sadece bugün yemek yapımının olmadığı. Anladın?
Anladın.
Evet sevgili aşçı adaylarım, oyunumuzun adı... Oyunumuzun adı... Tattığın yemeğin adını bil.
Vay canına.
Evet, bugüne kadar yaptığımız tüm yemekleri masanın üzerine koyacağız. Gözleriniz bağlı şekilde
Gözler mi? Bağlanacak mı?
sizlere bu yemeklerin adının ne olduğunu soracağız. Masadaki sekiz yemekten en az beş tanesinin adını bilmenizi isteyeceğiz.
Bu benim işim. Hiç şansın yok. <laughs>
Hadi bakalım.
Bilen ya da bilenler hediyemizi kazanacak ve bir sonraki bölümlerimizdeki yeniliğin ne olacağını ilk önce onlar öğrenecek.
İlk o mu öğrenecek? İşte şimdi ortalık kızıştı.
Tıpkı yemekleri yediğim gibi seni de çiğ çiğ yiyeceğim. Çünkü ben...
Aman biliyoruz yemek yemeyi çok seviyorsun.
Ama, ama bu nasıl olur? Yoksa ben sesimle konuşmuyor muyum? Aha! Şimdi anladım. Demek sen de benim gibi yarışma üzerine konuşuyordun.
Ne sandın Çılbır Efendi? Hadi bakalım iyi olan kazansın.
İyi olan kazansın.
Evet Bici ve Çılbır, hazırsanız başlayalım. Hazır mısınız?
Hazırım.
Hazırım.
Yarışma başlasın o zaman.
Hey Patat, çok heyecanlı bir yarışma olacağa benziyor.
Haklısın Gastrobot.
Yarışma başladı. Buyurun Bici Hanım, İlk yarışmacımız sizsiniz.
Hmm, hmm, harika. Ve bu harika lezzetin adı mücver.
Cevap doğru. Yemeğimizin adı mücver. Bir puan Bici'ye.
Tebrikler Bici. Sıra geldi ikinci yarışmacımız Çılbır'a.
Çılbır, sahne senin.
Teşekkürler Gastrobot. Senin de dediğin gibi sahne benim. Bu benim zamanım, bu benim alanım. Ben bu lezzeti, bu kokuyu biliyorum. Çünkü ben mücveri çok seviyorum.
Çılbır, bu bir cevap mı?
Evet Patat, cevabım mücver.
Doğru cevap mücverdi. Bir puan Çılbır'a.
<laughs> Teşekkürler, teşekkürler.
Hazırsan ikinci yemeğimize geçiyoruz.
Hazırım.
İşte o büyük an. Galibi belirleyecek o büyük an. Hazır mısınız?
Ya siz Bici ve Çılbır? O büyük an için hazır mısınız?
Evet, hazırız.
Evet, hazırız.
O zaman galibi belirleyelim.
Süreniz doldu. Şimdi cevap zamanı.
Evet arkadaşlar, tadımınızdaki o mutluluk anlarına biz de eşlik ettik. Ve sanıyorum ki cevaplarınız hazır.
Evet, hazırız.
Evet, hazır.
İşte cevaplar. Evet, doğru yanıt mı? Yemeğimizin adı beşamel soslu brokoli mi? Söz sende gastrobot.
Doğru yanıt beşamel soslu brokoli.
Çok mutluyum. Yaşasın. İşte bu. Biliyordum, biliyordum.
Tebrikler aşçı adaylarım, tebrikler. Çok mutluyum, çok mutluyum. Çünkü ikiniz de kazandınız. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Sizler böyle can kulağıyla dinledikçe biz hep sizlerleyiz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın da ama yenilikler, hediyemiz söylemediniz.
Onlar da sonraki bölümlerde. <laughs> Takipçilerine söyle, bizi izlemeye devam etsinler. <laughs>
Benim gibi siz de yenilikleri ve hediyemi merak ediyorsanız bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.